Değerli cumartesi anneleri, kayıp yakınları, aramızda bulunan sivil toplum kuruluşlarının değerli temsilcileri, hak savunucuları, milletvekilleri, kayıplar bulunsun, failler yargılansın oturma eylemimizin 870. haftasında bir kez daha burada bir aradayız. Bilindiği üzere birkaç gün önce iki internet sitesi alışverişi üzerinden bir tişörtün satışı sunulmuştu. Bu tişörtün üzerine beyaz Toros amblemi ve yanında 17.000 insan bir Toros'a sığar mı baskılı bir tişörtün satışı gerçekleşmişti. Bilindiği üzere büyük tepkiler ve boykot kararına alınan kararlardan hemen sonra bu iki internet sitesi ürünün satışını internetten kaldırmıştı. Tabii İnsan Hakları Derneği olarak da hemen suç duyurusunda da bulunduk. Aslında bu tür toplumsal hafızalarımıza göndermeler ve mesajlar tabii ki ilk değil. Bundan 2 yıl önce de yine Çiçek Sepeti Yeşil Kod adlı Mahmut Yıldırım'ın posterini satışa sunmuştu. Yine bundan 2 yıl önce Bursaspor Amedspor maçında yine Yeşil'in posterini pankartlarda, tribün pankartlarında açılmıştı. Yine Beyaz Toros amblemi içeren pankart yine tribünde açılmıştı. Tabii ki bu tür ürünlerin sosyal medyada pazarlanması ya da ifşa edilmesi her şeyden önce binlerce insanın acısını deşirmek, insanlığa karşı işlenen suçlara ortak olmak ve toplumsal hafızamızı ve yaramızı derinleştirmekten başka öteye gitmiyor.
Beyaz Toros, gözaltında zorla kaybetmelerin, faili meçhul cinayetlerin, yargısız infazların, devlet şiddetinin ve cezasızlığın bir simgesidir. Toplumsal hafızamız, toplumsal yaralarımız, toplumsal acılarımız, toplumsal travmalarımız, popüler kültürün, nostaljinin, mizahın konusu olamaz. Olmamalıdır da. Her şeyden önce bu tür ürünlerin pazarlanması, piyasaya sürülmesi suç ve suçluyu övmektir. İnsanlığa karşı, insan onuruna karşı işlenen suçlara ortak olmak demektir. Çünkü Beyaz Toros gözaltında kayıplarımızın, sevdiklerimizin, faili meçhul cinayetlerin simgesidir. 1990'lı yıllarda devlet ve devlete bağlı paramiliter güçler tarafından işlenen suçların simgesidir. Ölüm aracı olarak da bilinen ve devletin şiddet yüzünü temsil eden bir simgedir Beyaz Toros. Bir kez daha burada özellikle bu konuda bu tür paylaşımlarda bulunanları yetkililerin, hukukun bir an evvel soruşturma açılmasını talep ediyoruz. Yıllardır burada acılı yüreğimizle kayıplarımızın peşinde koşuyoruz. Kayıplarımızı arıyoruz. Hiç olmazsa bizim de bir mezarımız olsun. Biz de normal bir hayatı yaşamak istiyoruz. Artık acımızı bitirmek, yasımızı tamamlamak istiyoruz. Ama maalesef bu yetmemiş gibi her gün acılarımızı deşiren, her gün acılarımızı bizim yüzümüze vuran eylemlerle, olaylarla karşılaşıyoruz. 30 yıldır bu mücadelemizi sürdürüyoruz. Değil 30 yıl, 300 yıl, 3000 yıl da geçse son kaybımızı bulana kadar bu mücadeleden elbette asla vazgeçmeyeceğiz. Bir kez daha burada bu meydanda çağrımızı yeniliyoruz. Bu iki site derhal kayıp yakınlarından ve Kürt halkından özür dilemelidir. Ve bu iki siteyi bir kez daha burada boykot çağrımızı yeniliyoruz. Değerli basın emekçileri, bu hafta 9 Ekim 1993 yılında içinde amcamın da bulunduğu ve amcamın şahsında gözaltında kaybedilen 11 köylünün öyküsünü sizlerle paylaşacağız. Ondan önce aramızda Diyarbakır Milletvekili Ceylan Akça da bulunmakta. O da kendi duygu ve düşünceleri sizlerle paylaşacak. Daha sonra Kayıp Komisyonu Yönetim Kurulu üyemiz Murat Yüksel bu haftaki kayıp öyküsünü sizlerle paylaşacaktır.
Değerli basın emekçileri, kıymetli anneler, 870. haftada hepinizi saygıyla selamlıyorum.
Dün 10 Ekim'de yitirdiğimiz 103 canı anmıştık. Yarın Sur'da katledilen Helin Şen'i anacağız. Yarın yine Suriye'de Türkiye'nin işgali sırasında katledilen Hevrin Halef'i de anacağız. Burada bugün anacağımız Kulp'ta 9 Ekim'de kaybedilen insanlar aslında zaman içinde form değiştiren kontrollü illegalitenin kurbanlarındandır. 90'larda beyaz Toros içinde gezen kontra Hizbullahlar, 2000'lerde mafyalara dönüştüler. 2007'de beyaz bir berenin altında belirdiler. 2015'te IŞİD'in bombalı yelekleriyle ortaya çıktılar. 2018'de Selefi Suriye Milli Ordusu adı altında ortaya çıktılar. Ve şimdi yine Kürdistan sokaklarında bazen ortaya çıkıp gece 12'den sonra devlet biziz diye gezen illegal çete yapıları şeklinde ortaya çıkıyorlar. Bunların hepsi devlet gözetiminde müsaade edilen kontrollü illegalite dediğimiz barış ve demokratik toplum çağrısına bir hamle olarak geliştirilen adımlardır. Bugün bir süreçten bahsediyoruz. Barış ve demokratik toplum çağrısından bahsediyoruz ve bu sürecin görüldüğü bir meclis çalışmasından bahsediyoruz. Cumartesi anneleri oraya gittiler ve meramlarını anlattılar, taleplerini anlattılar. Kemik ve bir mezar taşı taleplerini anlattılar. Orada ortaya çıkan talepleri bizim de talebimizdir. Hem adalet, hem yüzleşme, hem de hesap verme bekliyoruz. Devletten sorumluluğunu üstlenmeyi, suçunu kabul etmeyi ve bu suçun araçlarını, aparatlarını adalet önüne getirmesini talep ediyoruz. Ve bu sebeple bu çağrıyı hem cumartesi günü, her cumartesi günü saat 12'de buradan hem meclisten hem de sokaklardan dile getirmeye devam edeceğiz.
Terbiyesize bak.
Kaybedilen her bir kişi mücadelemizde yaşamaya devam ediyor. 1915'te kaybedilen Taniel Varujan'dan 1995'te kaybedilen Fehmi Tosun'a, 2007'de faili belli olan Hrant Dink'e kadar bütün kayıplar onurumuzdur diyorum. Hepsini saygıyla anıyorum.
1994 yılının hemen başında Mehmet Salih Akdeniz'in kardeşi Mehmet Emin Akdeniz İnsan Hakları Derneği Diyarbakır Şubesi'ne abisiyle birlikte gözaltına alınıp kayıp 11 kişi hakkında başvuruda bulunur. Aynı yıl içerisinde İHD Diyarbakır Şubesi avukatları Mehmet Salih Aydeniz ile birlikte gözaltında kaybedilen 11 kişiyle ilgili davayı AİHM'e taşır. 2001 yılında AİHM bu davada Türkiye'yi kaybolan 11 kişinin ailesine toplam 311 bin sterlin ödemeye mahkum eder. Türkiye Cumhuriyeti Devleti de bu suçu kabul ederek gözaltında zorla kaybedilenlerin ailelerine bu tazminatı öder.
Olaydan yaklaşık 11 yıl sonra 2004 yılının Kasım ayında Kulp ilçesi Alaca köyünde bir çoban tesadüfen dere yatağında insan kemiklerine rastlar. Haberin yayılmasıyla birlikte bir kısım kayıp aileleri bulunan kemiklerin kendi kayıplarına ait olabileceğini düşünerek bölgeye gider. Kemiklerin bulunduğu alanda yanmış giysiler ve bir takım özel eşyalar bulunur. Aileler bu eşyaların kendi kayıplarına ait olduğunu hemen orada tespit ederler. Bu esnada kemiklerin hiçbirinde kafatası bulunmaz. Eşyalardan ve objelerden anlaşılacağı üzere cesetler öldürüldükten sonra yakılmıştır. Daha sonra Kulp Cumhuriyet Başsavcısı tarafından bulunan bu kemikler hakkında soruşturma başlatılır. Ardından o dönemde ve o bölgede kaybedilen kayıp yakınlarından DNA testlerine alınır ve kemikler ATK'ye gönderilir. Daha sonra kemikler ATK emanetinde kaybolur. 2013 yılı Ekim ayında Diyarbakır 7. Ağır Ceza Mahkemesi Kulp Alaca Köyü davasının açılmasına karar verir. 19 Eylül 2018 tarihinde 18. duruşması yapılan Kulp Alaca Köyü davasında mahkeme operasyonunu yöneten Tuğgeneral Yavuz Ertürk hakkında yeterli ve ikna edici delil bulunmadığından sanığın beraatini kararını verir. Bu karara karşı yapılan istinaf başvurusu 9 Aralık 2020 tarihinde Ankara Bölge Adliye Mahkemesi tarafından reddedilir. Bunun üzerine aileler temyiz talebiyle Yargıtay'a başvururlar. Yargıtay 1. Ceza Dairesi inceleme tamamlanmadan evrensel hukuku yok sayarak 19 Mart 2024 tarihinde dosyada zaman aşımından düşme kararı verir. Aileler aynı yıl Anayasa Mahkemesi'ne başvuruda bulunurlar. 870. haftamızda 11 köylünün gözaltında kaybedilmesiyle ilgili 31 yıldır devam eden cezasızlığa son verilmesini, maddi gerçeğin açığa çıkartılarak bu suçtan sorumlu olanların cezalandırılmasını talep ediyoruz. Kaç yıl geçerse geçsin, Mehmet Salih Akdeniz ile birlikte gözaltında zorla kaybedilen Celil Aydoğdu, Behçet Tutuş, Mehmet Şerif Avar, <clears throat> Hasan Avar, Bahri Şimşek, Mehmet Şah Atala, Turan Demir, Abdo Yanık, Nusrettin Yerlikaya, Ümit Taş için tüm kayıplarımız için adalet istemekten, devletin evrensel hukuk normları içinde hareket etmek zorunda olduğunu hatırlatmaktan vazgeçmeyeceğiz. Şimdi Mehmet Salih Akdeniz ile birlikte gözaltında zorla kaybedilen 11 köylü ve diğer tüm kayıp ve faili meçhul siyasi cinayetlere kurban gidenler için bir dakika oturma eylemine geçiyoruz.